One place, BlockTube.tv.
Cuma öğleden sonrası. Saatler 16'yı biraz geçmişken hem piyasalar hem de ritim yavaş yavaş hafta sonuna göz kırpıyor. Crypto.news'te yer alan bir habere göre AMT DeFi, XRP ağı üzerinde çalışan akıllı sözleşme tabanlı bir getiri modelini yenilenebilir enerji altyapısıyla güçlendirdiğini duyurdu. Projenin hedefi, klasik DeFi getiri modellerinden farklı olarak enerji üretimiyle desteklenen daha sürdürülebilir ve şeffaf bir yapı kurmak. Özellikle güneş ve rüzgar enerjisi gibi kaynaklardan elde edilen verilerin akıllı kontratlara entegre edilmesiyle sistemin daha dayanıklı hale gelmesi amaçlanıyor. Bu tarz modeller, blockchain dünyasında sıkça konuştuğumuz gerçek dünya varlıkları ve tokenizasyon temasını yeniden gündeme taşıyor. Yani sadece zincir üstünde dönen rakamlar değil, arkasında somut bir üretim ve maliyet dengesi olan yapılar ön plana çıkıyor. Uzun vadede bu yaklaşım DeFi projelerine duyulan güveni arttırabilir mi? İşte asıl soru burada. Peki sen ne dersin? Kripto projelerinde çevresel sürdürülebilirlik artık bir artı mı yoksa olmazsa olmaz bir kriter mi? Şimdi bu düşünceleri biraz arka plana alalım. Tempoyu yükseltelim. BlockTube.TV'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça ritmi yukarı taşıyor. Sen dinlemeye devam et. Biz buradayız.
Hit play.